Yukarıdaki verilere göre A B C D paralel kenarının alanı kaç santimetre karedir? A B C D paralel kenarında köşegenler birbirlerini ortalar. A F, F C'ye eşittir. A E C üçgeninin kenarları on beş ve on beş olduğundan ikizkenar üçgen olur. E F kenarortay olduğundan bu aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortaydır. F E uzunluğu dokuz santimetre bizlere verilmişti. C F E dik üçgeni dokuz, on iki, on beş özel dik üçgenidir. O halde A F uzunluğu da on iki santimetredir. A F E dik üçgeninin tabanları beşe on olduğundan alanlar da S iki S şeklinde ayrılır. A F E dik üçgeninin alanı üç S, dik kenarlarının çarpımının yarısı olacağından dokuz çarpı on iki bölü ikiye eşittir. ikiye bölersek altı, üçe bölersek üç, S'in değeri on sekiz santimetre karedir. Paralel kenarın köşegenleri alanları dört eşit bölgeye alıcı, ayıracağından bu alan iki S ise bu alan da iki S, bu alanlarda aynı şekilde iki S olur. O halde paralel kenarın alanı sekiz S, sekiz çarpı on sekizden yüz kırk dört santimetre kare elde edilir. Cevap C seçeneğidir.